Devam edelim.
Kızlar. Ne yapıyorsunuz anneciğim?
Çok canım sıkılıyor anne.
O kadar yani.
Evet.
<laughs> Yaprak çok eğlenmişe benziyor ama.
Ama benim canım çok sıkılıyor.
Baksana ne güzel eğleniyor işte.
O yüzden ben de böyle oynatıyorum bebeği.
<laughs> O zaman size bir sürpriz vereyim de ben canınızın sıkıntısı geçsin. Olur mu? İster misiniz?
Ne?
İster misiniz anneciğim?
İsteriz. Aa!
Ne var burada?
Anne, bunu istemedim.
Hayır tabii ki de.
<laughs>
<laughs> Yaprağa baksana yaprağa. Yaprak birazdan alır zaten, vermez onları sana. <laughs> Bir dakika yaprak. <laughs> Şimdi Yağmurcuğum önce bence şu şeyi açalım. Ee, Hello Kitty'yi açalım, evet.
Şunu mu?
Hello, Hello Kitty'yi ver kızım bana.
Sonra bunu açarız.
Ver anneciğim.
Wow.
Verir misin bir tane?
Ben ondan şimdi alırım.
Onu sonra açabiliriz. Hangisini? Bir dakika bir şey sorayım ya da Yağmur sana.
Sor.
Pamuk şekeri mi tercih edersin bunu mu? Al bakayım pamuk şekeri.
İkisini de tercih ediyorum. İlk başta mı hangisini açacağımızda?
Ne?
İlk başta mı hangisini açacağımızda hangisine karar veriyorum?
Yani e, bir tanesini tercih etmen gerekirse hangisini istersin? Hello Kitty mi?
Evet.
Hmm, o zaman şöyle yapalım. Önce Hello Kitty'yi açalım. Sonra da pamuk şekeri açarız. Ne dersiniz?
Çok iyi olur.
Hadi bakalım. Evet, bunu açtık. Al bakalım Yağmurcuğum, aç kardeşine göster. Ne kadar çok heyecanlandı Yaprak.
Tamam. Wow! Çok güzel.
Yaprak. Anneciğim.
<laughs> Nasıl açacak?
Açalım mı? Açabilir mi acaba? Yap. Ay, içinden neler çıktı? Önce bakmamız lazım. Yaprağa zararlı bir şeyler var mı? Dur bakalım.
Yok.
Şu küçük şeyleri al. O küçük şeyleri al anneciğim.
Şu.
Şöyle bir üç D gözlüğü takalım mı? Yaprak. <laughs>
Hani şu zararlı mı yaprağı?
Yok yok, zararlı değil anneciğim. Zararlı değil.
Başka bir şey kalmadı.
Al bakalım şu gözlüğü sen tak bakalım bir de.
üç D gözlük.
Evet.
Şurada kalsın.
Şöyle Hello Kitty'li stickerlar çıkmış. Bakalım. <laughs> Ya biraz aşağı.
üç D gözlük.
Evet, şöyle birazcık aşağı inmiyor mu? İnmiyor. Yaprak orada bir şey aldı. Ne aldı?
üç D gözlük.
Saat.
üç D.
Başka ne çıkmış? Her zamanki gibi patlayan şeker. Değil mi Yağmurcuğum?
Evet, burada bir tane de
Ne var anneciğim, o ne?
atarsın herhalde şeyde.
Stres çarkı mı?
Evet, de çarkı.
Başka bir şey çıktı mı bakalım?
Ama herhalde burada ortası yok.
Bunlar ne Yağmur? Bir bak bakalım kızım.
Ben sana göstereyim istersen.
Göster bakalım. Oyun kartı mı? Aa, yaprağı oynatabiliriz bunlarla.
Bunlar böyle oyun kartları.
Gösterip evet bunları öğretebiliriz onu.
Şurada bir tane daha var.
Ha, eşlerini bulmaca. Akşam oynarsın Sıla'yla, Mira gelecek ya.
İyi tamam.
Bence sakla onları anneciğim.
Tamam dur saklıyorum.
Başka da bir şey çıkmadı herhalde. Bakalım bu stres çarkı nasıl çevriliyorsa. Çeviremedim.
Bu da şeker yaprakçım. O da sana göre değil ama anneciğim.
Hı?
Evet. Şimdi neyse bunları kaldıralım. Sinirlenme. Şey yapalım Yağmurcuğum. Bunları kaldıralım bence. Bir de pamuk şekerimize de bakalım.
Tamam.
Al anneciğim bunları. Al bir tane. Onun ortası orada mıymış? Stres şarkının.
Evet.
Neyse pamuk şekerini alalım anneciğim. Yaprak saati yiyecek. Bakayım açılma yeri kolay mı bunun? Ha, bunun da biraz uğraştıracak videoya ara. Evet, pamuk şekerimiz de geliyor. Al bakalım.
Anne bir ısırık alacağım ben.
<clears throat> Ben de merak ediyorum tadını, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet. Şuradan bir tane şöyle. Sen al önce. Ay geliyor hepsi. Çok az yaprağı verelim mi ucundan?
Hmm. Anne yalnız bu tadı çok güzel.
<clears throat> Beğendin mi?
Evet.
Tam da pamuk gibi. Pembe pamuk. <laughs> Hmm. Çok güzelmiş yaprak değilsin. Tamam yeter yaprakçım senin için. Beğendin mi Yağmurcuğum?
Yalnız ben çok beğendim bunu.
Şöyle ucundan bir tane daha alalım. Oo, kocaman bir tane geldi Yağmur.
<laughs> Bunu nasıl yiyeceksin? Yarısını bana ver bari.
Bence bunun hepsini yemeyelim. Yeter bu kadar ya. Bayağı bir şekerliymiş bu.
Evet. Ben bu ısırık daha alayım bırakacağım zaten. Çok şekerli.
Aynen öyle. Yaprağı da vermeyelim. Neyse o zaman. Canın sıkıntısı geçti mi birazcık?
Geçti anneciğim.
Tamam o zaman. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Hoşçakalın.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped.